Merhabalar arkadaşlar. Ben Uğur Avni Başarır. Türkiye Halı Yıkamacılar Konfederasyonu Genel Başkanıyım. Bildiğiniz üzere dünyamız ve ülkemiz küresel bir salgınla karşı karşıya. Yapmış olduğumuz mesleği, meslektaşlarımızı düşünerek bütün meslektaşlarımızı bilgilendirmek amacıyla koronavirüsüyle mücadele adına bir video çekmek için karşınızdayız. Kıymetli hocam Ömer Karaşehirli Bey ve Sefa Taşkurt Başkanımla beraber aşama aşama e, korona mücadelesiyle birlikte meslektaşlarımızı bilgilendireceğiz. Koronayla nasıl mücadele edeceğiz? Meslektaşlarımız nelere dikkat etmesi gerektiğini bununla alakalı video çekeceğiz arkadaşlar. E, detayları Ömer hocamız sizle paylaşacak. Videomuzu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyor ve uyardığımız, değindiğimiz tüm noktaları uygulamanızı arz ediyoruz.
Değerli arkadaşlar merhabalar. Zaten sizin titiz olduğunuzu ve yıllardır bu mesleği yaptığınızı bilmekteyiz. Ancak önlem almak adına birkaç şey önereceğim. Bir, bu virüs canlıdan canlıya geçmektedir. Tabii ki zaman zaman cansız yüzeylerde tazeyken virüs geçme ihtimali vardır. Bu önlemleri videoda tek tek aktaracağız. Lütfen kurallarımıza uyalım. Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarımız, birinci kural önce kendinizi korumanızdır. Olması gereken kıyafet budur. Çünkü dış kontaminasyondan gelen etkilere karşı kapalı. Artı arkadaşımızda varsa bir sıkıntı dışarıya aktarması ile ilgili bir bariyer söz konusudur. Bu süre zarfında maskemizi, kıyafetimizi ve eldivenlerimizi mutlaka takmalıyız.
Evet. Peki e, Sayın Hocam, bu kıyafet aynı zamanda müşteriye güven veren bir kıyafet, doğru mudur? Çünkü evet.
Kesinlikle.
Bununla alakalı hani kıyafette kesinlikle buna uymamız gerektiğini düşünüyoruz.
Kesinlikle
Veya iş tulumuyla veya doğru mu hocam?
doğrudur. Tek kullanımlık.
Ya bu ya da e, bir de tulumlarımız var hocam bizim iş elbiseyle alakalı.
Eğer onları günlük yıkıyor ve kullanıyor iseniz tabii ki bir de eğer herhangi bir sızdırmazlık söz konusu değilse, bariyer oluşturuyorsa kullanabilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar tulum olmazsa iş elbiselerimizi, ama tek şartımız maskemiz ve eldivenimiz mutlaka olması gerekiyor.
Şart.
Ve akşamları iş elbiselerimizi de günlük olarak yıkamamız gerekiyor. Aynı zamanda hocam bu evlere göndermiş olduğumuz personeller te-, devamlı değişmesi mi nasıl hocam, tek mi göndermemiz gerekiyor yani?
Şimdi tabii ki riski azaltmak adına, kontaminasyon dediğimiz yani bulaştırmayı azaltmak adına sabit bir elemanı toplamada kullanmakta her zaman fayda vardır.
O elemanı değiştirmiyoruz. Devamlı servislerde bunu kullanıyoruz.
Değiştirmiyoruz. Evet, kesinlikle. Çünkü tecrübe de kazanıyor, davranışlarını da öğreniyor.
Tamam.
Değerli arkadaşlarımız, ikinci kuralımız araçlarımızın her boşaltmadan sonra dezenfekte edilmesi gerekir. Bunun için kullanacağımız araçlar şunlardır. Elektrikli ya da manuel bir tane pompalı sprey makinesi veya bir ozon makinesi veya bir U L V cihazı. Biz buna fümigasyon diyoruz. Ozonun kullanımı biraz daha basittir. Ozonu fişine takıyoruz. Düğmesine basıyoruz. Buraya bırakıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Kapılarını kapatıyoruz. Çekimde olduğumuz için kapıları kapattığımızı varsayın. Kapıları kapatıyoruz. beş dakika on dakika kadar çalışıyor. Sonra kapıları açıyoruz. Ozon makinemizi susturuyoruz. Değerli arkadaşlarımız, birinci kural kişisel hijyen önlemimizi aldık. Arabamızı dezenfekte ettik. Şimdi kapıya geldik. Kapıya mutlaka zile basarken eldivenle basıyoruz ve kullanıyoruz. Üçüncü kural halı alma yöntemi. Tabii buradaki zile de eldivenle basıyoruz. Burada iki yöntem izleyebiliriz. Birincisi, aldığımız halının dışına bir dezenfeksiyon sıkıp kılıfına geçirebiliriz. Ki bunu ben uygun bulmuyorum. Yani gerekli olmayabilir. Riskli olursa yaparsınız. İkinci yöntem de sadece poşeti geçirip halıyı öyle almaktır. Şimdi kapıyı açtığı zaman müşteri uyaracağız. Arkadaşlarım, mesafemizi koruyalım. Teslim edeceğiniz halıları lütfen duvara yaslar mısınız?
Tamam efendim. Buyurun.
Teşekkürler. Bir dakika.
Bir tane daha var.
Şimdi biliyorsunuz bizim paket programımız var.
Buyurun.
WhatsApp'ta numaralarımız mevcut.
Evet efendim.
Lütfen gönderdiğimiz formu WhatsApp üzerinden doldurun, bize tekrar atın. Birbirimize temasımız olmasın, mesafemizi koruyalım.
Olur.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Halılarınız bittiği zaman haberdar edeceğiz ve tekrar size teslim edeceğiz. İyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar bahsettiğimiz gibi bu teslim aldığımız halının hikayesini bilmiyoruz. Üzerine bir çocuk işemiş olabilir, birisi kusmuş olabilir, kontamine olmuş olabilir. Biz eğer çok riskli görüyorsak dışını sprey yöntemiyle dezenfekte ederiz. Yeterli. İkincisi de olması gereken halıyı daha omzumuza almadan, teslim almadan kılıfına geçiririz. Bunu yapmakla dış mekanla olan, dış ortamla olan temasını kesiyoruz. Artık halıdan biz çünkü poşetimizden eminiz. Omzumuza aldığımız ya da taşırken bütün izolasyonu içeride, içeride bıraktık ve içeriden bize mikrop bulaşma olayını önledik. Birinci halı için bunu yapıp ağzını bağlıyor. İkinci halı için de aynısını yapıp bağlayıp arabamıza taşıyoruz. Değerli arkadaşlarımız, halılarımızı yıkadık, kuruttuk. Artık son defa müşterimizi de güvence altına almak adına, yaptığımız herhangi bir risk var ise bertaraf etmek adına bir kez daha fumigasyonla halılarımızı dezenfekte ediyoruz. Poşetleyip müşteriye teslim haline getiriyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu portable'dır. Tabii ki bu küçük mekanlar için bir ozonmatiktir. Böyle büyük kurutma alanları için bu ozonmatik hem dezenfekte eder hem kötü kokuları yok eder, koku ajanları bağlar. Mutlaka ama mutlaka böyle bir cihaz kullanmanızı öneririz.